Oh, çok güzel bir gün. Acaba bir tane asker var mıdır? Ah, jet. Bu jeti kullanabilirim. Oh! Oh, battı ağzıma. Ah! Ah! Kesin burada birisi yaşıyor. Biliyorum. Oğlum. Ah, bana bir şeyler oluyor. Askerler. Tamam, bayıldı. Herkes gelsin. Asker araba gel. Emredersiniz komutanım. Hemen geliyorum. Ne oldu komutanım? Git bana şimdi o canavarı tutuklayıp getirin. Tabii ki efendim. Ah ha ha ha. Şöyle çekeyim. Sen de dur bakalım orada. Ben büyük bir patronum. Kamyona atlayayım. Kamyon, kamyon beni götür. Ah, şurada birazcık uyuyayım. Ya ya. Emredersiniz patron. Hemen sizi götürüyorum. Patron uyurken. Ah. Tamam, götür asker götür. Ah, diğerlerini de al da. Neyse, sadece zaten bir tane asker tek yaşıyor. Asker geldim mi? Geldim komutanım. Tamam haydi gidiyoruz. Hala kestiriyor. Tank varsa düzeltin. Tabii ki efendim. Bizim jeti buldular mı? Bulmuşlar efendim. İşte sizi onun yanına götüreyim. Götür bakayım, götür. <coughs> Ay boğazım. Götürdüm efendim. Tamam, şimdi onu da götürün oraya. Tabii ki efendim. O sırada dev kalkmıştı. Oh. Ben kalktım. Şimdi istediğim gibi dinlenebilirim. Dinlenmeliyim. Vay, orada birileri var. Ah, o gözüm bulanık göster. Oh.